Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme allimni ma yenfa'uni ve enfa'ni bima allamteni ve zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Ba harfi cerinde kaldıydık. Vel ba'u lil kasemi. Ba kasem için gelir. Yani yemin etmek için gelir. Nahu örnek billahi. Allah'a yemin olsun ki. Ey yani uksimu billahi. Sanki gizli şurada bir uksimu var. Uksimu demek ben yemin ediyorum. Fail müstetirde içerisinde ene, fiil fail, billahi de mef'ul. Komple kasem cümlesi olarak gelir. Ba harfi cer, lillahi mecrur, car mecrur müteallıktır gizli bir uksimu fiiline. Mahallen mensup, mef'ulun bihi gayrı sarihtir. Bu komple bir cümle gibidir. Fiil fail, fail müstetir ile birlikte. Ve ta'u, ta da aynı manadadır. Nahu tallahi, yine aynı şey bunun tallahi için de geçerli. Vel vavu, vav da aynı şekilde nahu vallahi, aynı daha demin anlattığımız vav için de geçerli. Vallahi içerisinde geçerli. Le ef'alenne keza, ben mutlaka keza şu işi yapacağım. Yani vallahi ben şu işi yapacağım. Billahi bu işi yapacağım. Tallahi bu işi yapacağım. Bu da cevabı kasem. Le lamı tekide, yani pekiştirmek için gelir, tekit için gelir. Nun da aynı şekilde tekit nunu. Mutlaka ben şu işi yapacağım. Ef'ale fiil, yapmak fiili. Ef'ale ben yapacağım, içerisinde fail müstetir. Ene var, fiil fail, keza da mef'ul. Fiil fail mef'ul komple cevabı kasem cümlesi vallahiye ya da tallahiye ya da billahiye cevabı kasem olarak geçer. Ve haşa lit tenzihi. Haşa harfi ceri de tenzih için, münezzeh kılmak için, beri kılmak için gelir. Nahu sa'el kavmu. Kavim kötü oldu. Haşa Zeyd'in, ama Zeyd bundan müstesnadır. Zeyd kötü olmadı. Sa'e fiil, kavmu fail. Haşa Zeyd'in de car mecrur müteallıktır. Ama mef'ul değildir. Bu kötü olmayan, her zaman car ve mecrur mef'ul konumunda gelmiyor. Bunu da aynı şekilde söylemiş olalım. Burada car ve mecrur yine sa'ye müteallıktır. Ama mahallen mensup olan mef'ul değildir. Sadece sa'el kavmu bunu açıklamak için gelmiş bir izah mahallindedir. Ve ada ve hala. Ada ve hala.
Lil istisnai. İstisna için gelir. Nahu örnek ca'enil kavmu. Bana kavim geldi. Ca'e fiil, nun-i vikaye ya mef'ul, kavmi fail. Fiil, fail, mef'ul komple bir cümle. Ada Zeydin ve hala Zeydin. Zeyd bundan hariçtir ya da Zeyd bundan hariçtir. Ada ve hala aynı manada. Zeyd bundan hariçtir. Yani kavim geldi ama Zeyd bana gelmedi manasında. Ada da hala da aynı manadadır. İkisini de birlikte vermiş. Ada harfi cer, Zeyd'in mecrur, car mecrur müteallıktır. Ca'e fiiline. Ve ala ve hala Zeyd'in de yine aynı şekilde hala harfi cer, Zeyd'in mecrur, car mecrur müteallıktır. Ca'e fiiline onunla alakalandırılır. Evet kıymetli kardeşlerimiz, tek ismi cerreleyen 17 tane harf bitti. Bunlar ba, min, ila, fi, hatta, lam, rubbe, ala, an, kaf, muz ve munzu, ba, ta, vav, haşa, ada ve halaydı. Bunları manalarıyla birlikte açıkladık. Bunları ayrıyetten de teker teker manalarıyla birlikte yazıp ezberleyebiliriz de. Ki Avamil zaten ezber kitabıdır. Bunları mutlaka mütalaa edelim ki zihnimizde iyice kazınsın. Birinci nevi bitirdik. Harfi cerler konusunu bitirdik. Şimdi ikinci nev. En nev'u sani. İkinci nev, ikinci bölüm. Hurufun harflerdir. Tensibul isme, ismi nasbelerler ve terfe'ul habera, haberi raf alırlar. Ve hiye bunlar sittetu ahrufin. 6 tane harflerdir. Birincisi inne ve enne. Başta geldiği zaman inne okunuyor. Cümlenin ortasına geldiği zaman da enne okunuyor. İkisi de aynı manadadır. Lit tahkiki, tahkik için gelir. Muhakkaklık manasında gelir. Nahu inne Zeyden muntalikun. Şüphesiz ki Zeyd ayrıldı. İnne tahkik manasında, şüphesiz ki, muhakkak ki manalarını veren tahkik manasında. Harfun min hurufil müşebbeheti bil fiil diye geçer. Yani fiile benzeyen harfler. Muhakkaklık edatı gibi, muhakkaklık fiil gibi, başlı başına fiil gibi olan harflerden birisi. İnne tahkik edatı, Zeyden onun ismi gördüğünüz gibi nasbelemiş. Muntalikun onun haberi ayrıldı. Onun haberi aynı şekilde o da açık şekilde muntalikun diye tenvinle gelmiştir. Bunun fazla bir izahı yok. İnne ismi ve haberi. Ve belegani ve bana ulaştı. Belega fiil, nun vikaye ya mef'ul, Enne tahkik edatı yine inne ile aynı ama cümlenin ortasına geçmiş. Harfun min hurufil müşebbeti bil fiil. Zeyden onun ismidir. Zahibun da onun haberidir. Komple bu enne Zeyden zahibun. Bu cümle de komple belegani'nin failidir. Belegani bana ulaştı. Yani Zeyd'in bana gelmesi, şüphesiz ki Zeyd'in bana gelmiş olması, Zeyd'in gidici olması, belegani bana ulaştı. Enne şüphesiz ki Zeyden Zeyd zahibun. Zeyd'in gidici olması bana ulaştı. Komple burası onun fail hükmünde. Sanki onda amel yapmış, faillik yapmış gibi. Normalde açık bir fail olmasa da komple bir cümle mahallen merfu haberdir. Ve keenne litteşbihi. Keenne teşbih için gelir. Yukarıdaki şeyleri anlattığımız zaman, harfi cerleri anlattığımız zaman ke diye bir şey gelmişti ya hani. Aynen gibi manasına gelen bir edat. Teşbih. Nehu keenne sanki, bu biraz daha farklı. O gibi, bu sankiye biraz daha yakın. Sanki Zeyden Zeyd el esedu aslan gibidir. Sanki Zeyd aslan gibidir. Keenne harfun min hurufil müşebbeti bil fiil. Zeyden onun ismidir. Nasbi olarak gelmiştir ismi. El esedu onun haberidir. Raf'ayda olduğu gibi almıştır. Harfu min hurufil müşebbeti bil fiil ismi ve haberi olarak geçiyor. Bunlarda fazla bir detay yok. Velakinne lil istidraki. Lakinne harfun min hurufil müşebbeti bil fiili istidrak için, bir şeyi anlamaya çalışmak, kavramaya çalışmak için gelir. Nahu ca'enil kavmu lakinne amran lem yeci'u. Ca'e fiil nuni vikaye ya mef'ul, el kavmu onun failidir. Lakinne amran, lakin amr lem yeci'u gelmedi. O da onun lakinne harfun min hurufil müşebbeti bil fiil, amran onun ismi, lem yeci'u onun haberidir. Ve leyte lit temenni. Leyte temenni için gelmiştir.
Keşke manasında. Nahu örnek leyte şebabe keşke gençlik. Ye'udu yevmen bir gün dönse fe uhbirahu ki ben ona haber versem bima o şeyi ki fealel meşibu ihtiyarlık bana neler yaptı. Keşke gençlik bana tekrar geri dönse de ihtiyarlığın ona bana neler yaptığını söyleyebilsem. Leyte harfun min hurufil müşebbeti bil fiil. Şebabe onun ismi. Ye'udu yevmen. Burada fiil mef'ul var. Komple ye'udu yevmen ikisi de birlikte şebabenin haberi oluyor. Fe uhbirahu fa atıftır. Yani cümleden cümleye atfediyor. Uhbirahu, uhbira fail müstetir içerisinde ene var. Hu mef'ul, bu da komple bir fiildir. Bima harfi cer, ma mecrur. Ma burada sıla hükmünde. Mecrur olarak sıla hükmünde. Daha doğrusu buradaki ma ismi mevsul olarak geçiyor. Burada ismi mevsul olarak geçtiği için fe'alel meşibu da onun sılası. Yani onu iyice izah ediyor. Ona vasletmek için, geçmek için. Fe'ale fiildir. Meşibu da onun failidir. Komple bima fe'alel meşibu da sıladır. Bir sıla cümlesidir. Fe'uhbiruhu'ya sıla cümlesi olarak gelmiştir. İsmi mevsul ile birlikte. Bizdeki asıl istişadımız leyte şebabe ye'udu yevmen. Ye'udu yevmen komple haberdir. Leyte harfu min hurufil müşebbeti bil fiil. Şebabe ismidir. Ye'udu yevmen de onun haberidir. Ve lealle umulur ki manasında, lirraca, rica manasında. Umulur ki, bir beklenti manasında, umulur ki, gerekir ki manasında. Nahu lealle Zeyden alimun. Lealle harfu min hurufil müşabeti bil fiil. Zeyden onun ismidir, nasbe olarak açıkça gelmiştir. Alimun da onun haberidir. Umulur ki Zeyd alim olur manasında. Bunlar da Allah'ın izniyle bitti. İkinci nev kısa sürdü. İnne, enne, keenne, lakinne, leyte, lealle bunlar da ismini nasb, haberini raf yapanlardı. Ennevu salisu, üçüncü nev.
Harfani, iki tane harftir. Terfa'anil isme, isimlerini raf alarlar ve tansibanil habera, haberlerinde nasbelerler. Tam tersi. Bir öncekisi ismini nasb haberini raf yapıyordu bu. İsmini raf haberini nasb yapıyor. Ve huma, o ikisi ma ve la. Bu iki harf de ma ve la'dır. El müşebbihetani bi leyse. Leyse'ye benzeyen ma ve la, yani değildir manasındaki. Fe ma, fe atıftır. Hemen takip manasında. Ma li nefil hali. Şimdiki hali nefyeder. Nehu örnek. Ma Zeydun muntalikan. Zeyd ayrılmadı. Şimdiki hal için söylüyor. Zeyd ayrılıcı olmadı, ayrılmadı. Ma ve la müşebbehetani bil leyse. Leyse manasındaki ma Zeyd'in onun ismidir. Raf almıştır. Muntalikan onun haberidir. Nasb almıştır. Ve la li nefil istikbali, o da gelecek zamanı nefyeder, olumsuzlaştırır. Değildir gibi manayı verir. Nefi olumsuzluk manasıydı, önceden söylemiştik. Nehu örnek la raculun. Adam değildir. Eftalu minke. Senden daha da faziletli değildir. Bu da gelecek zamanı nefyetmek için gelir. La raculun, la leyse manasındaki la, raculun onun ismidir. Eftalu minke de, eftale minke daha doğrusu onun haberidir. Eftale, ef'alu tafdil vezni üzere gelmiştir. Tafdil manasında, en faziletli manasında. Minke car ve mecrurdur. Minke bu ef'alu tafdil ile birlikte minke komple raculünün haberidir. Dördüncü neve geldik. Bunu sonraki derste işleyelim inşallah. Allahu Teala en güzel şekilde anlayabilmemizi ve hayatımıza katabilmeyi bizlere ihsan eylesin. Bununla payidar olabilmeyi, bununla menfaatlenmeyi hepimize nasip ve müyesser etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.